Valla Türk milletinin ne yapacağı belli olmaz. Anında gireriz. <laughs> Hiç belli olmaz.
Valla ben ülkemize güveniyorum. Bence hazırlıklıyız savaşa.
Zaten hedef ülkemiz hocam, öyle söyleyeyim ben size.
İsrail'in gücü Türkiye'ye yetmez.
İsrail Filistin'den sonra Lübnan'a da saldırı gerçekleştirdi. Sizce bu savaş ülkemize sıçrar mı?
Sıçrayacağına eminim.
Peki sizce ülkemiz böyle bir savaşa hazırlıklı mı?
Tam net olmamakla birlikte hazırlıklı olabiliriz aynen. Millet olarak aynen. Valla Türk milletinin ne yapacağı belli olmaz. Anında gireriz. <laughs> Hiç belli olmaz yani. <laughs> Bir gece ansızın aynen. Buna sürükleniyor. Sürüklenmesi için uğraşıyorlar. Yani her alanda, ekonomik alanda, ticari alanda, siyasal alanda buna sürüklemeye uğraşıyorlar. Evet ama sağduyulu, ya ülkemizde evet sağduyulu, hükümetimiz sağduyulu olduğu için bir nebze daha geri planda kalabiliyoruz ama yakından takip edildiğine inanıyorum.
Pek sanmıyorum çünkü milletimiz çok güçlü bir millet. O yüzden saldırsa bile geri tekrar savunma yapabileceğimizi düşünüyorum. Bence hazırlıklıyız. Yani en azından millet olarak bence buna hazırız. Yani çevremizden de az çok gördüğümüz üzere.
Bence etkiler. Yani çünkü sınırlarımıza doğru ilerliyorlar yavaşça. Bu durum bizi de etkiler gibi gözüküyor. Valla ben ülkemize güveniyorum. Bence hazırlıklıyız savaşa. Bence gidiyor abi. Ukrayna'ya baktığımızda Ukrayna da savaş içinde. Çünkü sınırlarımız yavaş yavaş şey yapıyor. Zaten Yunanistan'da ekonomi krizi var. Bu durum bizi de etkiliyor tabii ki. Yani 3. Dünya Savaşı'na doğru gidiyoruz gibi gözüküyor şimdilik.
Yani geçenlerde yaptığı bir açıklamada tüm Orta Doğu'ya saldıracağız diye bir açıklama yapmışlar. Ne kadar gerçek bilmiyorum da haber sitelerinde paylaşıldı. Ülkemize sıçramama ihtimali yok. Çünkü köprü görevi gördüğümüz için illaki bu Avrupa ile birleşecek. O yüzden bizi de etkileyecektir yani. Ben etkileyeceğini düşünüyorum. Ya savaşa hazırlıklı olduğumuzu sanmıyorum tabii, yani gereken yapılır ama gerek olduğunu düşünmüyorum ama muhtemelen gireceğiz yani. Muhtemelen girer.
Zaten hedef ülkemiz hocam, öyle söyleyeyim ben size. Bu saldırıların sonucunda İsrail bölgedeki sözde o kendi haritalarını kurmak için o bölgedeki önce yerel halkı silip ondan sonra da ülkemize baş kaldırmak istiyor. Ya hocam şöyle söyleyeyim, şu savaş kimse istemez ama geç bile kalınmış bir durum. Hazırlıklı olduğumuzu düşünüyorum. Yani her şeyden önce milletimizde vatan sevgisi var. Hani bugün gönüllü olarak birçok vatandaşımız şey yapabilir yani. Orduya katılabilir.
Bence evet. Yani eğer biz onlara karşılık verirsek, yardımda bulunursak buraya da geleceğini düşünüyorum. Bence değil. Yani silah açısından evet olabilir ama ekonomik açıdan olduğunu düşünmüyorum. Ekonomik olarak da zarar verecek çünkü.
Bence İsrail'in amacı zaten bizim topraklarımıza saldırmak olduğu için direkt bizi hedefliyor olarak görüyorum. Askeri olarak gücümüzün olduğunu ama ekonomik olarak olmadığını düşünüyorum.
Yani sadece dile getirmekle yanında olduğunu düşünmüyorum. Herhangi bir yardım belki vardır görmediğimiz ama şu anda yani resmi olarak bir yardım olduğunu da düşünmüyorum. Oradaki insanların haline de üzülüyorum. Yani bu kadar ama olması gerekiyor artık bir şeyler. Çünkü orada göz göre göre katliam yapılıyor. Bir savaş olduğunu da düşünmüyorum. Tek taraflı olan bir şey.
Bu resmen katliam. Hastanelere bomba atılıyor. Çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor. Benim bildiğim savaş erkekler arasında yapılan bir şey.
Vallahi dün Sayın Cumhurbaşkanımız gereken açıklamayı yaptı. TRT haberlerde izledim. Ya vallahi saldırmayı düşünürlerse karşılığını mislisiyle almayı ister yani. Daha çünkü bizim Türkiye daha güçlü bir ülke haline geldi. Çünkü kendi uçağımızı, kendi arabamızı, ya ne bileyim kendi projelerimizi kendimiz yaptığımız için artık daha güçlü bir ülke haline geldik. O yüzden artık biz kimseye eyvallahımız yok. Hele İsrail'e hiç eyvallah yok. Zaten İsrail mercimek kadar bir yer. O da zaten babası Amerika'ya güveniyor. Yani Amerika olmasın biz her türlü onu bitirdik zaten. Zaten Sayın Cumhurbaşkanım geçenlerde Amerika'ya gitmişti. Onlarla konuştu da gerekirse dedi NATO'yla ilişkimizi keseriz. Hani kimseye de dedi eyvallah ya çekmeyiz. Yani kendi işimizi kendimiz hallederiz dedi.
Yani olabilme ihtimali var. Zaten 3. Dünya Savaşı da çıkacak diyorlar. İnşallah öyle bir şey olmaz. Zaten ülke çok karışık. Cumhurbaşkanımız da biliyorsunuz her ülkeye karşı dik duruşta olduğu için hani söylediğinin arkasındadır. Ona göre zaten Türk askerleri olarak hazırlıklı olduğumuz için yani inşallah olmaz diye düşünüyorum.
Yani olacağı öyle gibi görünüyor. Çünkü büyük Orta Doğu projeleri var. O yüzden eninde sonunda bize gelecek biliyorduk zaten. Yani stratejik anlamda da zaten ülkemize çökmek isteyen devletler çok olduğundan hani maddi açıdan da öyle bir hazırlık olduğunu düşünmüyorum ben.
Bence sıçramaz çünkü İsrail'in gücü Türkiye'ye yetmez. İsrail'in Türkiye'de bir sürü üstü var. Onların kapatılması lazım. Vallahi onu bilemem. O askeri şeyler de yani hazırlıklı mı hazırlıklı değil mi onu bilemem ama millet olarak hepimiz hazırız. Vallahi benim yaşım geçti de gençler gider. Bizim gençler çok ateşlidir yani.